Güzelbahçe İlçe Seçim Kurulu Yüksek Seçim Kurulu'nun on üç Mayıs iki bin yirmi üç tarih ve dokuz yüz altmış sayılı ve dört Mayıs iki bin yirmi üç tarih ve yedi yüz doksan sekiz sayılı kararları uyarınca barolara kayıtlı başkan ve üyelerinin seçimlerde gözlemci olarak görev yapamayacaklarına ilişkin bir yazı gönderdi. İzmir Barosu ise İlçe Seçim Kurulu'na yazılı yanıt vererek Avukatlık Kanunu'nun verdiği görev ve yetki çerçevesinde seçim günü görev yapmak isteyen avukatlara yönelik seçim güvenliği eğitimleri düzenlediklerini, iki yüz doksan sekiz sayılı yasa çerçevesinde avukatların tercih ettikleri siyasal partilerin müşahit kartları ya da itiraza yetkili kişi belgeleriyle sandık bölgelerinde görev yaptıklarını belirtti. Yazıda aynı çalışma yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerinde de yapılacaktır denildi. Bu çalışmanın tek amacının seçim sürecinde olası hukuka aykırılıkların önlenmesi, hatalı uygulamaların önüne geçilmesi suretiyle yurttaşın seçme hakkının güvenceye alınması ve yurttaşların iradesinin usule, yasalara ve hukuka uygun olarak sonuca yansımasının sağlanması olduğu ifade edildi. İzmir Barosu ayrıca İl Seçim Kurulu ve Emniyet Müdürlüğü'ne de birer yazı gönderdi. Yasalara uygun şekilde sahip olduğumuz tüm hakları ve yetkileri kullanmaktan vazgeçmeyeceğiz denilen yazıda, seçim kanunu gereğince sandık bölgelerinde avukatların görevlerini engellemeye yönelik her davranışın suç oluşturacağı konusunda seçimde görevli okul sorumluları, sandık kurulları ve kolluk güçlerinin bilgilendirilmesi ve uyarılması istendi.